Everybody get your fucking hands up.
Afford it.
Selam dostlar. Kolsuz Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Özel dikilmiş takım elbise, özel dikilmiş takım elbise, özel dikilmiş palto, özel dikilmiş palto, özel dikilmiş palto. Bunu alırız.
Voila, it suits you well.
Kanka ben bunu almadım ama. Neyse. Olsun. Burada para çok galiba. Merhaba dayı. Bunda silah var eminim.
I hope I satisfied you, sir.
Paralar nerede? Paralar nerede? Oh yeah. Nasıl soygun yaptım ama? Çok şaşırtıcı bir soygundu. Memur bey kaçıyor kaçıyor. Harika bir soygunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Oğlum ne saçmasınız anasını satayım ya. Vallahi bak. Evet, rahat rahat geldik görev yerimize. Evet, şöyle iş çıkardım. Anlaşılan Bas ve Eddie işi halletmişler. Uptown otoparkında alınması gereken bir minibüs var. İçinde Falcone götürmek bir paket var. Bu işi eline yüzüne bulaştırmayacak sağlam bir adama ihtiyacım var. Sanırım bu adam sensin. Minibüsü al ve geri getir ama işi yaparken dikkatleri üstünüze çekme. İşaret ettiğin zaman bana gel ve senin yerine Gorino ile konuşayım. Konuş bakalım birader. Konuş. Konuş. Otopark nerede? Anasının nikahında. Bin bin bin. Bu araba güzel de çok bağırıyor ya. Çok yakar abi bunlar Türkiye'de. Gerçi zaten şu anda olsa var ya üf. Paraya bak. Trilyon trilyon. Artık değil. <laughs>
Another day, another trip to the body shop.
Sol patlamış, ön farlar patlamış, bir arka kaldı. Neyse o da bizim işimizi görür. Beni bir sal kardeş. O mağazada çok para olduğu belliydi abi zaten. Herif orada güvenlik tutmuş. Bu böyle kolay açılıyor muydu lan?
Bir kat daha mı? Başım dönecek. Am. Bitti mi? Oğlum şaka mısınız ya? Şaka mısınız ya?
Ah, Christ! You guys see him?
Suspect is about six feet tall, average size. Roger that.
Kodumun polis beni nasıl görüyor? Beni nasıl görüyor? Beni nasıl görüyor?
Jesus!
Try and get behind him. I don't like this. Let's kill that fucker.
Shit!
Everybody up. You okay?
Fuck!
I'm gonna try and get behind him. Get down! Cover me! You guys okay?
Lastik patladı.
Let's kick the shit out of that guy.
Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım çıldıracağım. Kafaları yiyeceğim ya. Yemin ediyorum kafaları yiyeceğim. Bu oyun sen beni fıtık ettin kardeşim. Bari şunu kullanalım. Bunun lastiği patlak değil mi? Hangi lastiği patlak bunu? Hah, bir bunlar eksik. Bir bunlar eksik. Bir siz eksiksiniz zaten. Anasını sattıkları.
Come on, let's kick the shit out of this guy. All right, I'm gonna try and get behind him.
Look out. You scared? You fuck?
Hı, polis ilgilensin onunla.
Uh, scared?
Sıkın sıkın sıkın.
Got something for you, you fuck.
Bitmiyor, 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 bitmiyor ya, bitmiyor ya. Bitmiyor anasını sattıklarım. Polis!
Scared? Fuck you!
We got a homicide here. Suspect is armed.
Scared?
Copy that. Suspect is about six feet tall, average size. Roger that.
Polis bak bir siktir git.
Jesus!
Oğlum adamlar bana sıkıyordu. Nefsi müdafaa denen bir şey yok mu şu Amerika'da ya? Beni koruyamıyorsunuz hem. Hem ben sıkınca suç oluyor. Demek çatışırken abi arabanın tekeri patladı dediydim. Demek patlamış. Merak ediyorum acaba bu minibüs neden istiyor? Ağım şahım bir şey değil araba ama olsun. Neden istiyorsun? Al götüne sok. Al götüne sok bunu, tamam mı? Herifler her tarafı pusu kurmuş ya. Yani yüz dolar için yaptığımız işe bak. Şimdi ne yapacağım? C. Otoban yarışı. Abi yarış diyor. Yarış dediğine göre biz önce şuraya gidelim. Böyle şuraya doğru gidelim abi.
Ah, shit!
Güzel arabaymış lan. Neyse. Şansımı denesem mi?
Nerede bizim eşyamız? Sağda. Kardeşim bak, tamirci, kıyafetçi. Düz gidiyoruz tamirci. Ondan sonra kıyafetçi. Yolda bir yemekçi denk getirdik mi biz göreve hazırız abi. Öyle sakat yerlere dükkan açmışlar ki. Öyle sakat yerlere dükkan açmışlar ki.
What's going on?
Selam kardeş.
Something I can do for you?
Evet. Evet, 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 evet. Evet. Hemen, hemen, hemen. Jantları değiştirelim kardeş.
Hey, you looking for a new set of wheels?
Jantları değiştirelim.
Take your pick, pal.
Tamam. Boyaya gerek yok. Ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Kendine dikkat et.
Thanks a lot.
Tamam. Kendine çok dikkat et. Bu kıyafetçi nerede abi? Düz. Yol üstünde var. Kaydımızda herhangi bir sıkıntı yok. Yol üstünde de kıyafetçimiz var.
Another day, another trip to the body shop.
Gerile gerile iniyor arabadan. Aç lan! Selamünaleyküm.
Afternoon, mister. Will that be all?
Ne haber? Gömlek severiz biz ya. Her bölüm giyiniyoruz zaten. Standart bizde. Giyinmezsek olmuyor. Adamlara sıkıyorum. Adamlar beni arıyor.
Come back.
Beni nasıl arıyorsunuz? Benim kimliğimi nereden öğreniyorsunuz? Ve siz kimsiniz?
Hey, look. Another day, another trip to the body shop.
Dayı bir siktir git. Allah'ın adı verdim ben. Geberteceğim. Kafana sıkacağım şimdi. Bu ne? Dönerci. Stellas döner. Ya. Dayı ne haber? Ulan bu kesin Türk ha.
Eat, eat, eat. You are too skinny.
Döner ver döner.
Here you go.
Oy ne güzel doyurdu. Oy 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 oy. Ne güzel karnım doyurdu. Ben yarışa gidiyorum şans silahı. Çünkü görevin ismini yarış yazıyor. Bakayım otoban. Otoban yarışı. O yüzden arabayı yaptırdım. Adam bir bizi yarışa sokmalığı vardı.
Bakmayın öyle, bakmayın. Ben de şoktayım. Kaputum uçarsa sevinirim. Uç kaput. Kaput uç. Tek parça halinde gidersek abi yarışacağız. Kaput uç.
Another day, another trip to the body shop.
Kaput uç. Bak bunu evet. Olmadı lan. Ölme, ölme. Heh tamam. Ne güzel de yanlaya yanlaya gidiyorum değil mi? Kaput uçtu. Ben de uçtum. İkisinin arasından havadayken geçtim. Mükemmelim, harikayım. Ananı... Dur. Dur. He ne oldu? Kamyon ezdi sandım abi. Çok artistik insanlar var Amerika'da. bin dokuz yüz elli kusurdayız şu anda. ellideyiz galiba. Tabii ellideyiz. Arabam şekil önümden çekil kardeş. Joe, duyduğuma göre biraz ekstra para ihtiyacım. Hayır, bok gibi param var. Senin için kolay bir işim var. Kendini yarışsan bir adam için güzel bir araba ayarladım ama piç herif arabanın benim söylediğim kadar iyi olduğuna inanmıyor. Gördüğüm kadarıyla direksiyonu fena sayılmazsın. Arabayı al adım adım. Kanka ben bu görevi yapmasam. Bak benim arabam var. Gazeteci çocuk.
Another day, another trip to the body shop.
Sıkıntı yok. Supercharger. Evet. Biniyoruz kanka, ne yapacağız? Yani
In pursuit of a speeding vehicle. Copy that.
Allah'ım Allah'ım bir polis eksik zaten.
Another day, another trip to the body shop.
Yemin ediyorum aşağı uçtu sandım. Neyse. Otoban yarışı dedik. Otobana soktu diyecektim. Sokmadı. Köprüden geçiyoruz. Kaput uç. Nereye gidiyoruz abi? Döneceğiz. Okey. Mükemmelim, mükemmelim. Yanlı dostum. Otobanda mı aşağı iniyoruz mu? Ananın amında. Nerede olacak başka?
In pursuit of a speeding vehicle. Roger that.
Ölüyordum. Haberiniz var mı? Yok tabi. Nasıl olsun? Otobanda mı yine? Otobanda. Araba sürme simülasyonu kanka. Need for Speed Mafia.
In pursuit of a speeding vehicle. ten four.
Orası dağılıyormuş, bilmiyordum. Otobanda mı? Otobanda. Otobanın çıkışında. Kaçın lan. Jant kapağım uçtu. Evet, yan dahi yarışırım. Kaputum maputum her şeyim yok. Bas gaza. Buradan mı çıkıyoruz? Aynen. Şimdi ananın amı.
In pursuit of a speeding vehicle.
Ya polis bir siktir git.
Copy that.
Gaza geldim. Çok çirkin yolu kaçırdım. Gördün mü? Aslanım benim. Yak ortalığı. Yak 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 yak. Çok zaman kaybettim. Haddinden fazla. Çok çok hem de çok.
In pursuit of a speeding vehicle.
Dayı sonra.
ten four.
Virajlı yoldan ince. Aa, yetişemeyeceğim. Çok zaman kaybettim.
Another day, another trip to the body shop.
Hadi oğlum başarırız lan. Ne kaldı ki geriye yaşananlardan başka? Koy göte koy göte Rahman girecek. Hadi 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 hadi. Nereye gideceğiz? Tamam. Polis amca kaç.
In pursuit of a speeding vehicle. Copy that.
Garaja park etmiş. Garaja park et noktanı sikeyim senin.
My car get in the way of your ass?
O dayın ölmedi mi lan? Oh başardık. Es. Vay mükemmelim demek ki. <laughs> Evet arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat edin abi. Ciao.